İsveç polisinin Danimarkalı siyasetçiyi İsveç'in değişik şehirlerinde dolaştırarak Kur'an yaktırması kabul edilir bir şey değil. Yani niye dolaştırarak diyorum? Çünkü ona ne refakat ediyor? Şurada gelip Kur'an yakacak adam ona ne yapıyor? Etrafında koruma sağlıyor. Arkadaşlar Finlandiya'da bak görüyorsunuz şu anda böyle Kur'an'ı yırtmaya, işte çiğnemeye çalışan kişinin şurada videosu var. Bu benim kendi videom. Çektiğim video. Aynı şeyi Finlandiya'da yapmaya çalışıyorlar. Bu adam bundan ceza aldı. 23 bin euroda Müslümanlara ve göçmenlere hakaretten para cezası, 6 ay hapis cezasını aldı. Ama burada şimdi şurada parti, bu ufak bir parti lideri o zaman işte 2019 yılı. Şimdi bu ne yapıyor? Marco David adı. İşte böyle diğer Danimarka'da, Hollanda'da Kur'an'a hakaret edip de popüler olanlar gibi bu da kendi kendine buralarda bir şey yapmaya çalışıyor. Ama bu orada organize buraya Kur'an yırtmaya, şey etmeye, çiğnemeye geleceğim dine gelmemiş. Burada partisinin çadırı var, bizim de çadırımız var. Ben de milletvekili adaydım o zaman. Değişik partilerin çadırları var. O çadırın orada aniden bu hareketi yapıyor. Burada gördüğünüz gibi bu bayan portakal ceketli, bu portakal renkli ceketli. Orada kişi itiyor çünkü herkes bir şeyler yapacak ona öyle veya böyle. Polis de etrafta. Şimdi bu İsveç'teki olay çok kötü. Fin polisi burada ne yapıyor? Ben polise diyorum ki bak diyorum bu kanunlar 3 aydan başlıyor bunun hapis cezası. Ama polis orada ne yapıyor? Şimdi orada debeleşme şey olmasın, polisten bunun çekişmesi olmasın, bu onu istiyor. Polis bana şöyle yaptı, böyle yaptı diyerek bu arada elinde Tevrat da tutuyor güya bütün dinlere şey gibi. Burada bayana şey vermeye çalışıyor. İşte bir broşür hazırlamışlar ellerinde. Broşürde şey var. Nedir o? Müslümanlara hakaret, tecavüzcü gibi gösteriyor. Burada genç Kur'an alınca güya ona Kur'an almaya çalışıyor elinden ama genç onu yere itikliyor. Ondan sonra bir diğer kişi de gelip tekme de atıyor ona. Bu Müslümanlar tarafından. Sonradan polis bu genci serbest bıraktı. Burada genç görüyorsunuz öbür mavili pantolonu da. O da tekme atıyor ondan sonra. Evet. Gördüğünüz gibi ondan sonra kalkacak yerden. Polisler de seyrediyorlar. Bu çok önemli. Polis bunun artist olduğunu biliyor daha doğrusu. Yere atıyor kendini işte yok orası incindi burası incindi diye. Polis sadece o genci gözaltına aldı. Azıcık gözaltına dedim bir araba, otobüs, polis arabasının orada ondan sonra yazıp bıraktı onu serbest. Bu gençlere ben de tavsiye bulunuyorum yapmayın etmeyin diye. Çünkü bunların istediği bu dine ama tabii kimse tutamıyor şey nedir o Kendini. Ben de dediğim gibi zor bela, yani kendimi titriyorum yani. Çünkü önünde birisi var, Kur'an'a hakaret ediyor. Dinine hakaret ediyor. Bu normal değil. Şimdi İsveç'te gelmişsin adama Kur'an yaktırtıyorsun her yerde. Yani bu normal değil ki polisi. Fin polisi ne yaptı? Bundan sonra bu işlediği suçlardan, diğer göçmenlere hakaretten ne yapıyor? Şey diyor, mahkemeye çıkıyor adam 2021 yılında. 2019 yılında partisinde attılar onu. Aldığı zaten o 360 tane oy boy yok. Finlandiya'nın ilk, Fin halkı ilk dine parti lideriydi güya. Şurada gördüğünüz bayan, şu kırmızı saçlı bayan ne yapıyor? Ona vermeye çalışıyor elindeki broşürü. Kadın almıyor broşürü. Geri iade ediyor ona. Orada Müslümanların tecavüz resmi var. Güya Müslümanlar kadınlara tecavüz ediyormuş, Finlilere tecavüz ediyorlarmış falan filan da siyasetçiler seyrediyormuş. Türkiye'de de benzer olayları ne görüyoruz? Irkçılık yapan parti lideri ne diyor? İşte göçmenler şöyle, şöyle yapıyorlar, böyle Afganlılar, Suriyeliler şöyle hedef gösteriyor. Arkadaşlar bir iki kişi hata yapabilir. Burada yine yere düşme olayı var. Bir iki kişi hata yapabilir. Bunların hataları tüm göçmenlere saldırmayı gerektirmiyor. Türkiye'de yapan, yanlış siyaset yapan siyasetçiler var. Zaten bu dünyada böyle. Yani bunun üzerinden nasıl bir rant sağlayabiliriz diye herkes uğraşıyor. Türkiye'dekiler de uğraşıyor. Arkadaşlar biz bunları Avrupa'da görüyoruz. Ben 30 senenin üzerindedir. Yurt dışında yaşıyorum. Burada siyasete girmiş kişiyim. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de aday oldum. Milletvekilliği de var. Ondan sonra belediye meclisinde. Yani sahadayız da siyasetçilerin de ne yaptıklarını, ne ettiklerini biliyoruz. Onun için ne yapacaksınız? Irkçılıktan uzak kalmak lazım. Ama Avrupa'da böyle şeyler olabilir. İsveç'teki arkadaşlara ne tavsiye ediyoruz? Burada bir suç işleniyor. Suç işlendiği için onun hakkında polise suç duyurusu yapacaksınız. Polis de gerekli şeyleri yapıp mahkemeye çıkartıyorlar, cezalıyorlar. Bu kişi dediğim gibi 6 ay hapis cezası, 2 kez 6 ay hapis cezası ayrı ayrı polise mukavemetten de almış. Polisten de şey olduğu için 23 bin euro da para cezası vermişler buna 2021 yılında. Zaten 2019 yılında da o partisinden de bunu uzaklaştırmışlar yönetiminden. Marco David isimli bir kişi, yarı yarıya herhalde Hollandalı, yani bir tarafta Finlandiya'da doğmuş. İyi ki orada bir bıçaklama olmadı veya başka şey olmadı. Bunların istedikleri zaten ne? Bir yaralanma olsun veya kendilerine şiddet uygulansın. Bayan orada uzaklaştırıyor onu ki yapmasın ona bir şey diye. İstedikleri o. Sizi kışkırtmak, İsveç'teki yapılan Danimarkalı siyasetçinin yaptığı o. Yani Finlandiya'dan bir siyasetçi gidip İsveç'te eylem yapmaz. Sen Danimarkalı bir kişiyi getirip siyasetçiyi İsveç'te şehir şehir dolaştırıp Kur'an yaktırman ona ne demek İsveç polisi? Burada İsveç İçişleri Bakanlığı, İsveç'teki göçmen siyasetçiler hepten ne yapmalar lazım? Harekete geçmeleri lazım.
Bazı polisler var polisin içinde, Finlandiya'da da öyle. Bazı şeyleri yapıyorlar, ırkçı hareket. Taktiğine polis atıyorlar polisleri. Görüyoruz ara sıra. Aralarında yazışmalarda ırkçı ifadeler kullanmışlar. Hemen yakaladıkları zaman polisi ne yapıyorlar? Görevden uzaklaştırıyorlar. Çünkü Finlandiya bu bakımdan çok iyi. Siz göçmensiniz. Birisi size diyelim siyah kafalıyız biz, öyle diyorlar bazıları. Siyah kafalı dedi sana birisi. Zenci zaten diyemiyorsun. Siyah kafalı dedi. İki tane şahidi var. Pat diye 16 ay hapis cezası var. Ne yapıyor? Finli siyasetçi, milletvekili Müslümanlara hakaretten, Hz. Muhammed'e hakaretten ne yaptı 2012 yılında? Hapis cezası aldı. 30 gün. Ondan sonra itiraz etmiş. Yüksek mahkemede ne yapıyor bu? Çıkıyor 50 güne. Diğerleri de alıyor. Ağzını açana hemen ne yapıyorsun? Cezayı basıyorsun. O zaman ne oluyor? Bu olayların önünü alırsın. Ama İsveç'te bu kadar demokratik bir ülkede yapılan çok büyük yanlış. Bu ifade özgürlüğü değil. İfade özgürlüğü başkalarına hakaret etme hakkını sana vermiyor. İnsanların kutsallarına hakaret edemez. Göçmenin hiç şey yapması istemiyor. Gitsin, gitsin göçmenler buradan. Ama herkes böyle değil tabii. Herkesi aynı kefeye koymamanız lazım. İyileri de var. Sen yoluna gideceksin. Ama ben Finlilerden öyle şey olmadım. Yanlış yaptıkları zaman söyledim. İşte o önceden belediye seçimleri de vardı. İşte Finlandiya'da bir büyük cami projesi vardı. Büyük camiye hayır diye yere sermişler büyük şey, nedir o, pankart. İşte camiye hayır. Irkçı Parti'nin o büyük, onlar seçimde şey yaptılar, iyi oy aldırdılar o zamanlar. Dedim parti başkanına işte orada. Dedim ki yani bu dedim siyaset mi dedim, şu yere sermişsiniz camiye hayır. Yani bu nedir diye. Adamlar ikinci parti oldular şeyde, seçimde de. 2015'te az daha iktidara geliyorlardı. Ondan sonra dağıldılar. Şimdi de oyları fazla, o kadar fazla değil ama gene de güçlüler yani. Şey olarak 2015 yılında da hükümete geldiydiler. 2015 yılında hükümete geldiler. En fazla göçmen düşmanı olan partinin zamanında da en fazla göçmen de Finlandiya o zaman geldi. Iraklılar işte geldiler. Biliyorsunuz o zaman Irak'tan. 32 bin kişi bir senede. O da öyle. Koltuğa oturduğun zaman icraat farklı. Böyle şeyleri Türkiye'de de yapan parti liderleri var. Böyle oy alacağım diye göçmenlere saldırıyorlar. Arkadaşlar bu dünyada her yerde aynı. Yani göçmen gitsin, şey etsin, etsin. Göçmen keyfinden yurdunu terk etmemiştir. Mesela Suriye'deki olay, Afganistan'daki olaylar aynı Ukrayna gibi değil. Ukrayna'da da normalde 18'den 60 yaş arası erkekleri yurt dışına bırakmıyorlar. Yoksa onlar da kaçacaklar. Ama Suriye'de devlet kendisi başladı halkına karşı zulüm etmeye. Her tarafa bölünmüş. Afganistan'da devlet yoktu. Yani bölünmüş, parçalanmış. Adam kaçıyor canı avlinden. Yani bizler Trabzonluyuz. Trabzon'da Ruslar geldiği zaman ne olmuş? Dedemin babası demiş düşman altında, esaret altında kalamayız. Kalkmışlar Trabzon'dan Kayseri'ye kadar, Ankara'ya kadar yürüyerek gelmişler.
Yani kendi yurdunun içinde bile göç etmişsin.
Kuka sä luulet olevasi konstaapeli? Et sä oot mikään komissaari.
Yani biz bunları yaşamış bir ülke olarak, yani şimdi bu siyasi partilerin işte Ümit Özdağ örnek verelim.
Ne pyytää sun esimies paikalle, sun tekee asiaa.
Bu kadar okumuş etmişsin adam.
Pojuu, mikä sä oot poliisikonstaapeli? Sä teet oma päätöksen vai?
Yani girip Suriye'nin ne güzel iş yeri kurmuş, işte kuyumcu dükkanı açmış, Türk vatandaşlığı almış.
Ai sä oot komissario vai? Onko se tullut esimies Ota vaan, ota vaan.
Ne olacak?
Okei.
Çalışıyor, şey diyor, sen ne adı? Türk'ün işini elinden alıyormuş. Yok eczacı açmış, eczacının işini alıyor. Bizim gelip burada Finlandiya'ya Türklerin iş yerleri var, restoranları var veyahut başka şeyleri var. Almanya'da öyle 70 milyar euro cirosu var Türklerin. Şimdi Almanlar bunları dışarı mı göndersinler? Öyle mi yap? İlk yediğin zaman senin de buralarda başka ülkelerde aynı durumun vardı. Evet arkadaşlar, ırkçılık her zaman sorun. Ama bu Kur'an yakma olayında ne yapacaksınız? Sakin davranacaksınız. İşlerinizi ne yolla? Kanuni yollar halletmeye çalışacaksınız. Sakin olan insanların önde olması lazım. Türkiye'de işte Dışişleri Bakanlığı kınamıştır, şudur budur, BD'ye bakıyorum Türkiye'de. Arkadaşlar olay bu kadar değil. Adamların zaten istedikleri o. Medyatik olalım diye. Fazla ona kale etmeyecek, polis görevini yapacak, cezayı basacak. Ama Finlandiya'da ne oldu? Bu adam şimdi silindi gitti. Başkası çıkarsa aynı şekilde. Milletvekili cezayı basıyor. Herhangi bir partiden, herhangi bir kişi internette bir şey yazsın Müslüman olanı. Sen onun ekran kaydını alacaksın, polise bildireceksin. Bak burada hakaret etti. Bu kadar basit. Ama ne yapıyor? Bizim fazla organize olmadığı için Müslümanlar maalesef dünyada yani çok kötü bir durumdayız bu bakımdan. Müslümanlar ve göçmenler organize değil. Bizim Türk şeyleri de aynı. Yani haklarımızı nasıl arayacağımızı, ne edeceğimizi bilmiyoruz. Bunu bilen kişilerin öncelik yapması lazım. Bu işler kolay. Dediğim gibi bakın Fin polisi çok sakindir böyle gösteri olaylarında. Videom da var, seyredebilirsiniz. Göstericiler ne diyor? İzinsiz gösteri yapan veya bir şey yapıyorsun. 3 kez seni ikaz ediyor. Ondan sonra devam edersek gereğini yapıyor. Şimdi burası seçim sahası olduğu için ne yapıyor? Çok temkinli polis davranıyor. Yani onun yüzünden de polis arabaları orada o kadar polis mesai yaptı. İyi, Allah'a şükür ki herhangi bir iki kişi bıçaklayıp veyahut yaralama veyahut başka daha kötü olaylar olmadı. Çünkü istedikleri bu. Yanında da öyle tek başına o birkaç kişi var arkadaş orada. Duruyor. Bu işte dediğim gibi bayan. Müslümanları ne yapıyor? Tecavüzcü işte göçmenleri bir de. Müslümanları da göçmen ama hedef göçmenleri de Müslüman onun. Diğerlerine şeyleri yok. Öyle ırkçı parti milletvekili vardı. İşte gö- göçmenlere karşı, şuna karşı, buna karşı. Şimdi Avrupa Parlamentosu'na gitmiş. Güney Amerika'dan bir bayanla evlenmiş. Ama ne oluyor? Ne ona karşı? Belki Müslümanlara karşı. Ama güya göçmenleri istemiyorlar. İstemedikleri Müslümanlar.
Böyle şeyler işte. Onun için aman aman benim size tavsiyem, böyle olaylarda provokasyona yapılıyor, provokasyonlar, ama bunlara uymayınız. Bunların sakin olalım böyle yerlerde. İsveç'teki gibi işte kırıp dökme olayları ne oluyor? Onların istedikleri sonuçları veriyor. İşte arabalar yakılmış, onlarca araba yaralananlar olmuş, polise karşı şeyler, ama polisin burada yaptığı yanlış. Finlandiya'da Fin polisi böyle ırkçılık, polisin içinde de ırkçılar var. Yakaladıkları zaman bir yazışmalarını veyahut şeylerini falan polisleri görevden atıyorlar veyahut herhangi bir yanlış davranışında.
Koraania, jos mä haluan.
Bunu unutmayınız. Yani polisi de sizler kendiniz ne yapabilirsiniz?
Tästä asiasta kaikille suomalaisille pitäisi olla päivänselvää.
Yola getirebilirsiniz yanlış yapıyorsa.
Ja itse asiassa ennen tätä lakuaaltoa se oli täysin selvää.
Kanunlar artıda ama İsveç'in yapması yanlış.
Kukaan ei kiistänyt, että oikeus lukea Koraania.
Hepinize Helsinki'den şimdilik selamlar.
Mutta jostain kumman syystä, varsinkin nyt muutaman vuoden aikana, kun on tänne tullut
Kalın sağlıcakla.